Herkese merhabalar. Dün yüklemiş olduğum videoda bir başlık attım. Dolar 9 lira olur mu? Belli oranda çoğunluk doların 9 lira olacağına kanaat getirmiş. Kimisi başlığa bakmış, yorum yazmış. Sıkıntı yok, detaylandıralım. Dolar neden 9 lira olmaz? Ocak ayında hangi fiyatları bekliyorum? Gram gümüşün Ocak ayı içerisinde günün yıldızı olacağını neden öngörüyorum? İçeride enflasyon, asgari ücret zamları, bunun dışında CDS risk primimiz, tahvil faizlerimiz, gösterge faizimiz, dolara bağlı örtülü faiz artışı, ucu açık faiz. Dolayısıyla en kısa vadede bir analiz yapacağım. Yaptığım analizi de rakamlarla destekleyeceğim. Benim öngördüğüm şekilde olmasını kuvvetle muhtemel görüyorum arkadaşlar. Dikkatli dinleyiniz. Bu arada hoş geldiniz. Şimdi bu ay açıklanan enflasyon rakamı 21.31 Aralık ayında geldi. Ocak ayının 4'ünde açıklanacak enflasyon rakamının minimum 23 olacağını öngörmekteyim. Dolayısıyla en düşük rakamda 23 gelecek enflasyonun. Minimum 1-1,5 puan bandı aralığında daha yüksek geleceğini tahmin etmekteyim. Ayrıca bu en düşükte beklediğim TÜİK enflasyon verisidir. Oradaki 1,5 puan farkın enflasyonun üstüne ekleneceğini işte birçok yorumcudan dinleyebilirsiniz. Detaylandırmayacağız. İşte alınan malların maliyetlerinin çok yüksek olması enflasyon üstünde pozitif etki yapacaktır. Dolayısıyla enflasyon artarak devam edecektir. Ben de katılıyorum. Fakat Ocak ayı enflasyon rakamında 23 en altta beklediğim rakamdır. Dolayısıyla 1, 1,5, 1 ve 1,5 baz puan minimum enflasyonda artış öngörmekteyim. Ayrıca gösterge faizimiz 14'tür arkadaşlar. Merkez Bankamızın. Burada Merkez Bankamızın Ocak ayı içerisinde faizleri göstergede arttırmayacağını öngörmekteyim. En iyimser tabloda çıkarttığım rakamları da açıklıyorum dedim zaten. Bu vereceğim rakamların daha üstü olabilir ama altında herhangi bir rakam neden beklemediğimi en altta gelecek rakamlarda gümüşün Ocak ayının yıldız olacağını Ocak ayı içerisinde anlatmaya çalışıyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değil, kendi öngörülerimdir. Gösterge faizi düşürülebilir veya sabitte bırakılabilir. Düşürülürse benim beklediğim rakamların bir miktar daha üstünde en iyimser senaryoda gösterge faizinin sabitte bırakılacağı, zaten örtülü faiz artışında gösterge faizinin yükseltilmesine de bir mahal olmadığını inanmaktayım. Dolayısıyla en iyimser senaryoda gösterge faizinin 14'te kaldığını baz alarak ki büyük ihtimalle, daha doğrusu büyük çoğunluk gösterge faizinde düşüş bekliyor. Biz diyelim 14'te sabitte kalsın. Çünkü en düşükte olacak rakamları çıkartmaya çalışıyoruz. CDS risk primimiz 620'dir. 10 yıllık tahvil faizlerimiz de 23'tür. Tüm bu şartlar altında <clears throat> dolar TL'de son 3-4 gün içerisinde gördüğümüz en dipteki rakam 11 lira 13 kuruş. Gram altında 640 ki gram altında son iki gecede çok volatillik var. Keza gümüşte bu 640 rakamının da daha altlarını gördük. Fakat saniyelik hareketlerde, dakikalık hareketlerde kalıcılık olmadı. Işık hızıyla ani hareketler, inişler, çıkışlar ortalamasını 640 olarak baz aldım. Gram gümüşte de en altta gördüğümüz rakam 8 liradır. Dolayısıyla bu 3 günlük harekettedir. Şimdi bu ani şok düşüşün faizler arttırılmadan yaşanması, birçok yorum yazıyorsunuz. İşte dışarıdan para girdi, kimisi 40 milyar diyor, kimisi 80 milyar dolar diyor. Buradan yorumlardan okuyorum. Biz olayın boyutuna göre, yani şu anki rakamlar üstüne göre konuşuyoruz. Merkez Bankamızın rezervleri eksi 42 milyar dolardadır. Sizin dediğiniz doğruysa, 40 milyar dolar gibi bir giriş olduysa bunun o zaman daha eksi işte atıyorum 40 milyar dolar girdiyse eksi 80 milyar dolar rezerv olarak hesaplayabilirsiniz. Ben güncel rakamlar üstünden konuşuyorum. Dolayısıyla eksi 40 üstünden devam edelim.
Ayrıca diğer rakamlara bakalım. Asgari ücret zammı. Şimdi burada asgari ücret zammının ben yeterli olmadığına inanan taraftayım. Keza memur zamlarının şu anda yaşanan ve hissedilen enflasyon karşısında yeterli olmadığını, keza emeklilerde de kesinlikle ve kesinlikle son derece düşük kalacağına inanmaktayım. Dolayısıyla burada yapacağım yorum, yapılan 3 kuruşluk şu anki enflasyon oranındaki zamlar karşılığı hiçbir anlamda ekstra bir olumlu katkı yapmayacağını, işte dolar kurunun düşmesi fakat vergilerin akaryakıtta geri koyulması, nihayetinde fiyatlarda indirimin yapılmaması, en önemlisi akaryakıt, doğalgaz, enerji maliyetlerinde dolar kurundaki düşüşlerin yansıtılması enflasyonda daha nispi düşüş anlamında etki eder. Bunları görmüyoruz. Akaryakıt fiyatları dolara bağlı olarak düşmüyor. Bu yapılan asgari ücret zammı Ocak içerisinde verilecek, emeklilere verilecek zam açıklandıktan sonra o da Ocak ayı içerisinde verilecek. Dolayısıyla arkadaşlar ekonomide çok basit ilkeler vardır. Arz ve taleptir. Nihayetinde insanların temel ihtiyaçları ulaşmak için bu yüksek fiyatlarda temel ihtiyaçları da alım yönünde bir miktarda hareketlilik, dolayısıyla enflasyon üstünde artı puanlar yaşatacağına inanmaktayım. Dolayısıyla hissedilen enflasyon ve açıklanacak enflasyon arasında uçurumda olduğunu görmekteyiz. Arz talep dengesinde temel ihtiyaç malzemelerinde, yani lüks herhangi bir şey katmıyorum. Arzın sınırlı olması, talebin artması ile alakalı enflasyonda da artış bekliyorum. Dolayısıyla ons altın tarafıyla, ons gümüş tarafıyla hareket edelim. Önce Amerikan doları ile ilgili Ocak ayı içerisinde nasıl bir rakam bekliyorum? 9 lira mı bekliyorum? 10 lira mı bekliyorum? 8 lira mı bekliyorum? Arkadaşlar ben dolar TL tarafında 11 liranın altında herhangi bir resim görmüyorum. Lakin yurt dışı piyasalar Noel tatiline bugün itibariyle girecekler. Piyasalar daha sakin olacak. Çok aşırı sığ piyasalarda bir miktar baskılanarak 11'li rakamlarda tutunabilir. Biz Ocak ayı ile alakalı enflasyon rakamları açıklandıktan sonra tahmin ettiğimiz, olmasını öngördüğümüz rakamları açıklamaktayız. Dolayısıyla yurt dışı piyasalar kapalıyken içeride sığ piyasalarda oynaklıklar olabilir. Biz bundan Bir ay sonraki hareketler veya ocağın 15'i, 16'sı, 17'si o aralarda beklediğimiz rakamları açıklıyoruz. Ayrıca ons tarafına gelelim. 1800 dolar ve üstünde bir kalıcılık beklemekteyim. Ons altında, ons gümüşte 22 dolar 65 sent ve üstünde bir kalıcılık beklemekteyim Ocak ayı içerisinde. Ons gümüşte ve ons altında bu şu anda gördüğümüz rakamlara çok yakın bir miktarda ons gümüşte düşük rakam verdim. Gram gümüşün <coughs> en altta gördüğü 8 lira rakamının içeride yaşanan yüksek enflasyon, ayrıca örtülü faiz artışının mudiler üstünde reeldeki gösterge rakamının 14 ve daha altına düşme ihtimali, akabinde enflasyonun yukarı yönlü hareket etmesi, CDS risk primimizin 600 ve üstünde seyretmesi, 10 yıllık tahvil verimimizin 23 ve üstünde seyretmesi, bunlar da kalıcı olan rakamlar olacaktır. Dolayısıyla en dipte görmüş olduğumuz dolardaki 11 lira 13 kuruş seviyesinin, gram altında 640 lira seviyesinin, gram gümüşte de 8 lira seviyesinin altında herhangi bir rakam görmeyeceğimize kesinlikle inanıyorum. Aksine dolar TL'de Amerikan Merkez Bankası'nın işte piyasalar açıldıktan sonra şahin söylemini devam ettireceği, faizleri belirlenen tarihten daha erken arttıracağı, Ocak ayı içerisinde G7 ülkelerinden ikinci faiz artışının Kanada Merkez Bankası'ndan geleceği, bunun dışında Doğu Avrupa ülkelerinde faizlerin yükselmesi, Rusya vesaire, Pakistan dahil gösterge faizlerin yükseltilmesi, içeride dolara endeksli faiz artışının da çok uzun süre sürdürülemeyeceğini öngörmekteyim. Ucu açık bir faizdir. Dolar kurunun baskılanması gerekir. Ben de bunun farkındayım. Fakat dolar bizim milli paramız değildir. Türk lirası bizim milli paramızdır. Amerikan dolarının global anlamda 96 bin ve üstünde kapatacağı zaten aşikar. Bugün piyasalar kapanacak. Dolayısıyla orada sert 98 bin hareketleri beklemekteyim. Birleşik Devletler'de Ocak ayı içerisinde ilk haftası piyasaların açıldığı gün itibariyle Fed'in faiz artışı söylemlerinin sertleşmesi, Amerikan dolar endeksini 97 bin üstüne atması, Euro dolar paritesinde şu anda 1.13'lerde, 1.12'ler ve altlarına gelmesi, DXY'nin 98'lere yaklaşması, akabinde tahvil faizlerinin, piyasa faizlerinin orada da yükselmesi, Amerikan Merkez Bankası'nı zaten kendileri beyan ettiler. Faiz artışını Mart veya Nisan ayında arttırması, daha öncesinde DX'nin daha yukarı hareketlerle tahvil faizlerinin piyasaların yukarı yönlü sıkıştırmasıyla Amerikan dolarının global anlamda yükselmesi. Bütün bunları hesaba katarak ben gram gümüş fiyatlarında minimumda beklediğim rakam 9 lira 50 kuruştur Ocak ayı içerisinde. Gram altında minimumda beklemiş olduğum rakam 710-720 bandıdır. Amerikan dolarında da 12.80-13.20 bandıdır. 12 lira 80 kuruşun altında herhangi bir dolar kuru göreceğimize ve bu verdiğim rakamların bir miktar üstünün de olabileceği en iyimser senaryoda en dipte çıkartmış olduğum rakamların da bunlar olduğunu burada size izah etmeye çalıştığım sebeplerden ötürü gerçekleşeceğini inanmaktayım. Gene söylüyorum, Amerikan piyasaları bu hafta kapanıyor. Noel tatilleri var. Ocağın ilk haftası gerçek rakamlarla karşılaşacağız. Bir de yatırım yaparken kendimden örnek vereyim. Benim gümüşü her zaman farklı bir yere koymamın sebebi tarihi döngülere dayalıdır. Keza altından da düzenli olarak bahsediyoruz. Birleşik Devletler'de enflasyonun sert yukarı gitmesi ki bu rakamsal olarak da bir gerçektir. Şu anda 7'lerdedir. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi aşırı derecede ısınmıştır. Ons gümüş bundan 1,5 sene kadar önce Reddit olayında zaten 30 doları görmüştür. O rakamlar da bana uzak değil. Altın gümüş rasyosunda 80'in altında da kalıcılık bekliyorum. Platinde hafif hafif kıpırdanmaların ki dün akşam bir miktar daha toparladı. Ons gümüşe yarayacağına da inanmaktayım. Dolayısıyla hem DXY'nin hem de Birleşik Devletler'deki enflasyon rakamının yüksek gelmesi nedeniyle 23 doların altında da Ocak ayında bir rakam görmeyeceğiz ons gümüşte. Akabinde içeride dolar TL tarafında beklediğimiz rakamları da açıkladık. Dolayısıyla en düşükte görülecek rakamlar da bunlar olacaktır diye inanmaktayım. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikir ve analizlerimdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.